Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Sabah saat yedi buçuk civarı nöbeti devretmeme yarım saat kaldı. Gece nöbetindeyim. <clears throat> Bazen bela geliyor, sizi bulabiliyor gerçekten. Buna inan- inanıyorum artık. Yani oturduğumuz yerden hiçbir şey yapmasak dahi bela geliyor, bizi buluyor. Bizim mesleğin de kötü tarafı bu. Bir şey yapmana gerek yok. Kafana her an bir demir parçası yiyebilirsin ya da bıçaklanabilirsin ya da sekiz on kişi darp edebilir, öldürebilirler. Şimdi biraz sonra göstereceğim sahilin halk plajına yakın tarafında üç tane sivil vatandaş şezlonga oturdu, yayıldılar. Eşyaları falan da var. Bildiğiniz yay-, yayıldılar. Buradan bakıyorum. Aha buradan sahile doğru bakıyorum. Bak göstereyim. Şu gördüğünüz yer halk, su sporları, yan taraf halk plajı. Buradan diğer taraf bize ait. Şöyle yapalım da güneş gelmesin. Üç kişi şezlonglara yayıldı. Tam da misafirlerin denize, plaja, sahile inme saati. Gittim kibarca uyardım. Fakat aralarından bir tanesi aşırı, aşırı derecede sarhoş. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Çok yorgunum. Diğer ikisinde sıkıntı yok. Fakat onlar da tantanaya, kavgaya karıştılar. Her an kavga etmek için tetikte bekliyorlar. Yani ben aksi bir şey söylesem <laughs> direkt dalacaklar. Üçe bir. Dedim şezlongu kullanmanız yasak. Yan taraf halk plajı, şezlong var, şemsiye var. Deniz, plaj, sahil aynı şekilde devam ediyor. Orayı kullanabilirsiniz. Fakat biz Türkler biliyorsunuz kanuna karşı gelmek bizde bir adrenalin salgılatıyor herhalde. Diyor ki yok diyor, burası diyor devlete ait diyor. Sahil, plaj elli metre devlete ait. Tamam dedim, denize gir dedim. Su sporlarına taraf, yakın tarafa denize gir ama dedim artık misafirler inmeye başladılar. Şezlongu, sahili, plajı kullanamazsın. Adam o kafası güzel olan cezaevinden yeni çıktım falan filan diyor. Şartlı tahliye edilmiş. Af, af çıktı ya geçen haftalarda.
Yani artistlik yapıyor, korkutuyor. Tamam dedim, bir şey demedik size. Bak dedim, kibar konuşuyorum. Halk plajına geçin falan filan diyorum. Anlatıyorum da anlamıyor tabii. Dikleniyorlar. Baktım diğer ikisi de hiç müdahale etmiyor. Kıs kıs gülüyor. İsimlerini sordum. <laughs> Üzerime yürüyorlar. Yani ismini sormak onları tahrik etti arkadaşlar. Diğer taraftan komşu esnafmış. Bunları tanıdık. Geldi aldı götürdü. Özür diledi. Neyse ben geldim buraya oturdum. Misafirler yavaş yavaş giriyorlar çıkıyorlar falan. İşte dedim ya saat yedi, yedi buçuk, sekiz arası yoğun olur. Yoğunluk başlar. Bu sefer bakıyorum uzaktan. Su sporları tarafından girdiler. Tam bizim bu Cankurtaran Kulesi'nin oraya kadar yüzüyorlar. Otele yakın yüzüyorlar. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Kafalar güzel. Plajın da artık üçte biri doldu. Göstereceğim biraz sonra. Bizim misafirler de tedirgin olmaya başladılar. Türkler var, Ruslar var. Bir de küfrediyorlar. Dedim lan şu nöbet bitsin, belaya bulaşmayak. Gelecek arkadaşa söylerim. Fakat <laughs> demeye kalmadı. Direkt geldiler. Sahilin ortasında üçü şezlonga oturdu. Bağırarak çağırarak tabii. Türkü söylüyorlar falan. Ben gider gitmez başladılar gülmeye. Dedim bak çıkın. Biraz önce uyarmıştım falan. Yani dedim ya bela, belaya bulaşmanıza gerek yok. Her an için bela gelip sizi bulabilir. Bir de böyle uyarıyorsun, konuşuyorsun. Dışarı çıktığımızda, dışarıda karşılaştığımızda mevzuyu devam ettiriyorlar. Bu işin sakat tarafı da bu. Sanki şahsi şeyler konuşuyor. Sanki şahsi davranıyorum ben. Bana ne? Biz işimizi yapıyoruz. Kişiselleştiriyorlar. Öyle ya, bu iş boktan bir iş. Gerçekten bak. Soğukkanlı olmasan, sakinliğini korumazsan her gün biriyle kavga edersin. Bak göstereyim tekrar. Şuradan yapalım da. Şurası su sporlarının olduğu kamelya. Diğer taraf halk plajı. Buradan bak şu alana geldiler. Bu alana oturdular. Hızlı gösteriyorum. Bir taraftan da kameradan beni izliyorlar. Sıkıntı çıkarmayalım. Öyle işte yani. Cankurtaran Kulesi'nin dibine oturdular. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Etrafta da Türk misafirler var. Diyorum ki bak Türkler var, küfretmeyin. Anlıyorlar konuştuğunuzu. Ruslar zaten tedir- tedirgin oldu. Denizden üç beş kişi çıktı, içeri girdi. Bizim Türklerin sarhoş olmasıyla ayık olmasının arasında hiçbir fark yok. Her ikisi de aynı.
Avrupa'ya gidiyoruz, Avrupa'yı bozuyoruz. Buraya geliyoruz, buranın kurallarına uymuyoruz. Yahudilerin kaybolan onuncu ırkıyız sanki. Siz anladınız. Tuhaf tipler. Apache. Japonya'ya gidiyorsunuz, Japonya'ya karıştırıyorsunuz. Uyumsuz. Sonra diyoruz ki topluma bunları kazandırmaya çalışalım. Siz toplumu kazanmaya çalışın. Niye biz sizi kazanmaya çalışıyoruz ki? Piç kurular ya. Bunlardan bir sikim olmaz abi. Eğitimle de düzelmez, cezayla da düzelmez. Bunları böyle toplum bunları dışlayacak. Başka türlü olmaz yani. Vallahi bak. Yahudiler gibi bunları sürgüne göndereceksin. Başka olmaz. Topluma, devlete, kanunlara uyum sağlamayanları sürgün. Eskiden olduğu gibi. Vallahi bak. Ceza meza bunları korkutmuyor, yıldırmıyor, düzeltmiyor, caydırmıyor. Tiplere bak. Elin gavuru üniformayı gördü mü özür diliyor, kaçıyor gidiyor. Bizim güvenlik mesleğinde bu elektrik tabancası olması gerekiyor. Öyle bir çalışma vardı da inşallah yaparlar önümüzdeki elli sene içinde. Olsa ne olacak yani? Olacak yine olacağı varır. Bir caydırıcılığı yok ki. Bir caydırıcılığı yok. Kendimizi korumak için en azından ama olmuyor işte. İş mahkemeye düştükten sonra güvenlik her zaman haksız. Kağıtta yazılanlarla bizim yaptığımız işin bir alakası yok. Uzaktan yakından alakası yok. Neyse dostlar. yirmi dakika sonra nöbeti devredeceğim. Böyle bir şey paylaşmak istedim. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Güvenlikçi arkadaşlar nokta virgül yorum yapın. Güvenlikçi arkadaşlarımızı, meslektaşlarımı kimse üzmesin. Sağda solda yolda izde gördüğünüz zaman selam verin. Güvenlik noktalarında gelirken geçerken bisküvidir, koladır, çaydır destek olun. Arkadaşlarımız gerçekten en düşük maaşa iki katı performans sergileyerek bu mesleği yapıyoruz. Bakın Ankara'da, Ankara'da Çankaya Mahallesi'nde yine bir yangın faciasında yani görevi dışında olaya müdahale etmek isterken vefat eden altmış üç yaşındaki meslektaşımız vefat etti. Ne gerek var? Gerek yok. Kendini niye riske atıyorsun ki? Ben de şimdi sabah konuştuklar, eğer bu konuşurken birazcık sesimi yükseltsem, birazcık Agresif davransam üçümüz dördümüz birbirimize dalacağız. Sonuç her zaman güvenlik haksız. Bir de mahkemelerle uğraşıyorsun yani. Vallahi bak. elli bir seksen sekiz falan bunlar hikaye. İsterseniz bana kızabilirsiniz ama ne yazık ki iş mahkemeye düşünce bir bok olmuyor. Bir de işten çıkartıyorlar, işsiz kalıyorsun. Kavgaya karıştın diye. Bizde şöyle bir şey var ülkece. Sorun çözmek diye bir durum yok. Mesela odanda klima arızalıdır. İşte üst makamlara, yetkililere söylüyorsun. İşte insan kaynakları veya güvenlik müdürü ya da işte e, anket oluyor, ankete yazıyorsun. Sonra sana şöyle geri dönüş yapıyorlar. Odanı değiştirek. <laughs> Tamam, odamı değiştir. Peki klimayı nasıl yapacaksınız? Yok. Çözüm odayı değiştirmekti. Böyle bir kavgaya, dövüşe ya da buna benzer e, sıkıntılarla karşılaştığında işten çıkarıyorlar. Yani çözüm odaklı yaklaşmaları bu. Yani yöneticilerimizin yüzde doksanı beyinsiz olduğu için her zaman söylüyorum. Tabii düşünmek için beyin lazım. Çözüm üretmek için beyin lazım. Beyin yok. İşte video çektim diye mesela çok işten çıkarıldığım oldu. Yani ya da işte arkadaşlarımız kendi arasında diğer personellerle tartışıyor. F and B'ler mesela güvenlikleri sevmezler. Arama noktalarında falan çok sıkıntı çıkartırlar. Hemen güvenliği de işten çıkarıyorlar. O F and B personelini de işten çıkarıyorlar. Hatta çoğu zaman güvenliği çıkartırlar. O F and B personelini ya da mutfakçı neyse çıkarmazlar. Böyle berbat bir meslek işte. Yaptığımız iş. Neyse arkadaşlar. Yorgunluktan konuşamıyorum. Yavaş yavaş videoyu bitireyim. Başta meslektaşlarım olmak üzere emniyetten, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden beni izleyen arkadaşlarımıza, büyüklerimize selamlar gönderiyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.